Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekelim diye düşündük. Güler dedi sen bana makyaj yap.
Evet. Emir bana makyaj yapacak.
Evet, bilmediğim için bu işlemleri Güler bana anlatacak tek tek, bakalım ne yapacağız.
Bakalım nasıl olacak.
Aynen.
O zaman başlayalım.
Başlayalım. Sence güzel yapar mıyım?
<laughs>
Becerir miyim?
Bakalım inşallah.
Bence %50 beceririm.
Bakalım.
Şimdi
Şimdi fondötenle başlayacağız.
fondöten bu mu?
Evet. Evet. O BB krem aslında fondöten var ama ben BB krem daha çok kullandığım için onu kullanacağız.
BB krem fondöten değil mi?
Yani bu daha iyi.
Daha mı iyi?
Evet, krem olduğu için.
Tamam.
Evet.
Burada önceden sıktıklarından kalmış. Ne kadar sıkayım şimdi buna?
İstersen orada başka da var.
Yo, buna yapacağım.
Tamam.
Bu kadar yeter mi?
Yeter. Yani şimdilik yeter. Hepsini yedireceksin işte. Tam yüzüne.
Yanaklara.
Her tarafı böyle sırayla.
Böyle mi süreceğim? Yoksa böyle mi?
Böyle böyle yap.
Böyle böyle.
Evet.
Hepsini oraya yedirirsem sıkıntı olur mu? Yarısını buraya yayayım mı? Buradan alıp böyle böyle. Hı?
Tamamen yedireceksin yani suratına.
Tamam. Ya kafama göre değil mi? Resim yapar gibi.
Evet. <laughs>
Öyle değil mi? Ha?
Yani bilmem öyle mi?
Yani bence öyledir.
Değil. Öyle değil. <laughs>
Dur bir dakika.
Tamam.
Yaklaş bana. Çok değil. Dur böyle. Tamam. Göreyim yeter. Önemli olan iyicene onun yok olması değil mi?
Evet. Güzelce yedir.
Oldu mu? <laughs> Bence oldu. Alnına çok az oldu.
Bir daha sık o zaman.
Bu kadar da yeter bence, değil mi? Az sıkıyorum ama.
Yani. Burası da birazcık olmuş gibi sanki.
Oraya da mı biraz daha süreyim?
Yani bakmadım ama.
Bir dakika. Hop. Bir eğil biraz. Çok az.
Böyle fondöten.
Ha, buralarda yapıyor muyum?
Evet. Her yüzüne komple.
Yüzünün her yerine. Komple yüzüne. O zaman bir bakayım.
Evet. Şöyle bak.
Bence şu kısma biraz daha yapacağım. Dön biraz, böyle dön.
Öyle.
Heh, böyle dön. Tamam, bu kısım için de burası yeterli bence. Güzel oldu ya. Bence becerdim. İlk defa yapıyorum, ilk defa yap. Burnunun üstüne yapılıyor mu?
Hı hı. Evet. Burun böyle yüz komple.
Yüzüne komple bundan.
Evet.
Ha, buraya da mı?
Evet.
Tamam, kapat.
Bence yaptım, başardım. İlkine göre iyi yaptım ya. İlk defa yapıyorum yani bunu. Bence oldu. Bir şöyle bak aynada. Olmuş mu?
Güzelce yedirdin mi bakayım? Yani biraz daha şey yapabilirsin bak buraları falan.
Sürebilir miyim biraz daha?
Yok hayır. Güzelce yedir.
Güzelce yedir.
Evet.
Hı. Neresi olmadı ki?
Şuralara şöyle birazcık. Ama sıkma. Tamam.
Sıktım.
<laughs> Neyse artık. <laughs> Yap. Ama yedir güzelce.
Bence oldu.
Buraya da aynı işlemi yap. Tamam.
Tamam. Bir kameraya şöyle bir bak. Bence oldu ya.
Böyle bakayım.
Oldu mu?
Kameradan göremiyorum.
Oraya bak.
Bakıyorum. Evet. Oldu.
Tamam.
Tamam. Şimdi
Şimdi sıra neydi?
evet, sıra neydi?
Hangisinde? Bunu süreyim mi?
O oje. <laughs>
Oje mi bu? Bu ne?
O ruj. Ama ilk bir highlighter sür istersen.
Ruj mu? Highlighter.
Evet bu. Fırçası da bu. Buyur.
Nereye süreceğim?
Burayı böylemesine şöyle C şekli şöyle yapacaksın.
C. Buraya da mı C?
Evet böyle böyle.
Buradan saçını al biraz böyle.
Tamam. Aldım.
Nasıl alacağım bunu?
<laughs> Şöyle şöyle yapacaksın.
Ha?
Şöyle şöyle yap. Gelecek.
Biraz yapsa. Ha bu parlayan.
Sadece evet parlatıyor.
Ha bu parlıyor. Dur gel.
Evet.
C.
Tamam o kadar çıkma.
Yıldız.
Şöyle yap.
Tamam bırak.
Saçımı tutayım. Hı, öyle sür.
Bu ne gereksiz bir işlem. Bu ne böyle?
Parlatıyor.
Neyi parladı bu şimdi? Şu Allah Allah.
Tamam. Biraz da buraya.
Yeter mi?
Hı hı.
Parlamadı.
Şu an sen karanlıkta kaldığı için görmüyorsun.
Ha, aydınlıkta görünür mü?
Evet.
Böyle mi?
Yani şöyle şu taraftan şöyle mesela şu taraftan daha iyi.
Burası mı?
Şöyle.
Böyle. Ha böyle mi daha iyi?
Böyle evet.
Böyle daha mı iyi oluyor?
Evet.
O zaman biraz daha mı alayım? Fazla parlamadı sanki. Ama elimden bu kadar geliyor. Ya da senin malzemen.
Güneşe çıkınca daha çok parlayacak yani fazla yapmana gerek yok.
İyi mi böyle? Şu an tamam.
Evet yani.
Bu kadar mı?
Bakayım. Aslında burnuma da sürüyorum böyle burnumun ucu falan da parlasın diye.
Süreceğim o zaman, dur.
Tamam sen de sür.
Bunu direkt şöyle olmuyor mu?
Hayır.
<laughs> Olmaz mı?
<laughs>
Aa parladı bu.
Tamam.
Bu bence fazla olmasın. Heh, yarısını aldım. Bence güzel oldu.
Tamam. Bakayım mı?
Tamam. Bak.
Bence ilkine göre güzel yapıyorum ya.
Oldu.
Değil mi? İki tane şey yaptım şu an. İki işlem.
Evet.
Güzel. Bu neydi? Bunun ismi neydi?
Tamam. Highlighter.
Highlighter.
Evet.
Bir de fondöten sürdüm.
<laughs> Fondöten, highlighter. Tamam. Şimdi allık.
Sıra neydi?
Allık.
Allık. Onu da bu fırçayla mı?
Evet bu. Hayır, o fırçayla değil, bu fırçayla. Bu.
Bunların hepsinin fırçası ayrı ayrı mı?
Evet.
Tamam. Bu ne? İsim neydi bunun?
Allık.
Allık.
Evet.
Hepsi allık mı?
Evet. Şu çoğunlukla ortasını kullanıyorum.
Şurada bir şey var ama. Reklam yapıyormuşuz gibi oldu.
<laughs> Hayır, ortasını çoğunlukla kullanıyorum.
Ortası.
Evet.
Şimdi böyle yine alıyorum.
Şöyle.
Parlatıcıdaki gibi.
Aynen. Şöyle tutarım.
Bu da alt burayla alt orası mı?
Evet, alta.
Oha, sen bununla uğraşıyor musun hep?
Highlighter'ın birazcık altına. Evet.
İyi ki kız değilim.
Fazla şey yapma. Sonra pes pembe olur. <laughs> Fazla yapma, tamam mı?
Tamam.
Çok pembe olmasın.
Anam pembiş oldun. Domates oldun.
Çok fazla, çok fazla olmasın.
Tamam dön. Tamam azıcık yapacağım.
Çok az.
Tamam dur, göz zevkime bakayım. Şu an biraz şurası fazla kaçtı. Ha, aldım. Tamam. Bence başardım. Gerçekten başardım.
Oldu mu? Fazla pembeleştirme.
Biraz oraya yap. Şurası sadece biraz fazla ama o ilkine göre benim yapmam normaldir yani.
Bakalım.
Elimden bu kadar geliyor. Nasıl?
Burası evet cidden bayağı pembe olmuş.
Evet, ora biraz şu an düzeldi.
Tamam.
Tamam, şu an iyi.
Evet, iyi oldu.
Bu işlem bu kadar mı şimdi?
Şöyle göstereyim. Şimdi evet, bu kadar.
Bu kadar mı?
<laughs> Onu kapat.
Küçük ve gereksiz işlemler. Bunları her gün hepsini yapıyor musun yoksa düğüne gidince falan mı bu kadar ayrıntılı?
Evet, düğüne gidince daha fazla. Şu an
Düğüne gidince burayı komple böyle alıyor musun? Ha?
<laughs> o kadar değil. Evet.
Şimdi
Şimdi fara geçelim.
far mı?
Şöyle. Bu.
Far bu mu?
Evet. Aç şöyle.
İtemlerin bayağı iyi.
Evet. Şöyle.
Far. Aa, aynan da var.
Evet, orada da aynam var. Aslında bunu da kullanıyorum ama istersen şurada.
Far da böyle bir şey. Ben buradan istediğim rengi seçip alabiliyor muyum?
Evet.
Seçiyorum istediğimi.
Evet. Burada şey de var ama istersen şunu kullan, daha uzun ya, daha iyi olur.
Bunu mu kullanayım?
Evet. Uzun ya.
Şimdi hangisini yapacağım?
Daha rahat olur. İstediğin bir renk seç.
Nerene süreceğim bunu? Gözlerinin üstüne.
Göz, evet, göz kapaklarıma.
Aa dur dur ben yapacağım.
İstediğin renk seç.
Yeşil olur mu? Bu renk iyi mi?
Şu an çok cırtlak bir renk seçtim.
Ne bileyim, onları niye koymuşlar o zaman?
<laughs> Tamam, sen istediğin gibi yap, istersen ben karışmayayım.
Hadi sen seç o zaman.
Tamam. Yani sana en son hani şey vereceğim ya, puan vereceğim ya.
Yorum, evet, bana bir puan ver. 10 üzerinden puan ver.
O yüzden ben karışmıyorum.
10 üzerinden bana bir puan verecek bakalım.
Ama ben istersen fikrimi söyleyeyim. Ben çoğunlukla kahverengi tonlarını kullanıyorum ve 3 tane falan karıştırıyorum.
Fikrini söyle. Ben bazı kızlarda böyle burası kırmızı veya siyah tarzında.
Evet, siyah da oluyor, kırmızı da oluyor, mavi de oluyor, her türlü oluyor. Ama ben çoğunlukla kahverengi tonlarını kullanıyorum. Tabii sen bilirsin.
Renkli olsun, ben istemem öyle kahverengi.
Tamam. Tamam o zaman renkli yap.
Mavi iyi mi?
Tamam, sen bilirsin.
Yeşil ya da. Seçemedim, çok heyecanlandım.
Tamam. <laughs> Sen bilirsin, ben karışmıyorum.
<laughs> Yeşil iyi mi? Bunu seçtim.
Tamam.
Şunu seçtim arkadaşlar. Şu. Ya ne kadar görünüyor bilmiyorum yine ben şu değil mi?
Onu seçtim galiba.
Evet. Ben yine yakınlaştırırım burayı ama. Evet bu. Biraz yamulttum ama olsun. Kırdım biraz galiba. Neyse.
Evet.
Şimdi bundan bu kadar yeter mi?
Tamam, şöyle şöyle yap birazcık.
Böyle böyle böyle.
Heh, evet. Şimdi gözümün üstüne.
Gözünün üstüne.
Evet. Gözün kapağını tamamen kapat.
Tamam, gözünü kapat, hiç açma. Değdi, yanlışlıkla değdi, gel. Tamam hadi. Oha, bu çok şey oldu.
Çok mu mavi oldu?
Hayır. Korkutucu yani, şu an göz bebeğin içinde. Ya yanlışlıkla oraya değse?
Nereye?
Yani gözüne falan. Gözünü hiç açma.
Açmıyorum zaten.
Hepsini mi boyuyorum?
Hı hı, göz kapağımın tamamını boya boya.
Tamam, dur o zaman. Bekle. Şu an bir dakika, bir elimle alsam da olur ya. Aa, elimle alsam daha kötü oluyormuş. Şu an bence yaptım ama böyle savaş filmlerinde böyle boyalı kadınlar olur ya.
İstersen yedirme şeyi de var, yedir.
Bununla yedireceğim.
Yedir.
Ama bence senin şuranı silelim. Orası olmasa güzel yaptım.
Ben bir bakayım o zaman.
Değil mi? Fazla mı olmuş? Gözünü. Ya yedireceğim burayı, öyle bakma oraya.
<laughs> Tamam.
Şurayı yedireceğim de şu kısmı neyle silebiliriz? Silici bir malzeme var mı?
Aslında şeyim var ama.
Şey mi? Makyaj temizlemeli bir şey mi?
Evet.
Vereyim mi onu?
Olur.
Evet. Bunu verdi bana şimdi.
<laughs> Hadi sil.
Bunu silecekmişim.
Şöyle şey yap istersen, kıvır şöyle, daha rahat alırsın. Her şeyi koklama.
Kokuları güzel ama. Ha, alıyor.
Aldın mı?
Evet, şu an aldım.
Tamam.
Yani biraz gözünün altına gelmiş olabilir. Ama bence ilk yapmama göre berbatım. Bravo. Bir daha hiç yapmayayım.
<laughs>
Yani oldu gibi mi geliyor?
Oldu mu? Bakalım. Yani.
Yani olsun, savaşçı kadın oldun sen.
Tamam.
Bir şey olmaz.
<laughs> Şuna birazcık istersen yedir.
Şöyle bir dön istersen. Bence şu an oluyor ya. Bilmiyorum oluyor mu ama.
Bakalım. <laughs> En son göreceğiz.
Ya bunun rengi yani bence sana uymadı. Esmersin sen. Beyaz tenli birisi olsaydın bu renk belki, bilmiyorum.
Ben çoğunlukla kahverengi tonlarını kullanıyorum.
Kahverengi yine sana uyar da yeşil uymadı. Yeşil mi bu?
Evet, yeşil.
Yeşil.
Koyu hem de. Biraz koyu.
Koyu yeşil.
O yüzden.
Tamam, oraya da onu süreyim. Bence oraya da onu sürünce belki güzel olabilir.
Tamam, sür.
Evet, sürüyorum. Kapat gözünü.
Kapattım.
Acıyor mu böyle?
Hayır.
Acımıyor mu?
Acımıyor.
Kapatma, korkuyorum bu sefer sanki acıyormuş gibi oluyor.
Yok, hayır acımıyor.
Kal böyle. Kal.
Hı.
Bu daha güzel oldu. Kal böyle.
Oldu mu?
Hı hı. Bu rengi niye kullanırlar ki? Beyaz tenli birisi kullanır ancak. Çünkü sana hiç yakışmadı. Getir biraz, kapat gözünü. Tamam.
Oldu mu?
Oldu. Bir bak, gözünü kapat be. Yani elimden bu geldi.
Ben de bir bakayım.
Oldu bence biraz ya. Biraz.
Yani. Aslında bak tam şuralarda yap ya, şuralarda bak.
Neyi yapamamışım? Oralara sürmem.
<laughs> Ama oralarda sürüyor tamamını.
Ama onu sen kendin şimdi ya gözünün içine girerse ben onu ayarlayamam.
Şu an kapalı olduğu için girmez.
Ben onu ayarlayamam.
Tamam, neyse artık böyle olsun.
Bakayım.
Belli oluyor.
Yok ya. Belli oluyor mu?
Oluyor.
Süreyim mi oralara da?
Sür.
Süreceğim.
Çünkü öyle sürülüyor normalde.
Tamam hadi gel. Kapat gözünü.
Oldu mu?
Bence oldu. Evet, daha güzel oldu. Şimdi bak bir. Kapat bir. Yani böyle daha iyi bence.
Bir de ben bakayım.
Lens de sana odaklayıp duruyor. Kamera sanki biliyormuş gibi makyaj yaptığımızı.
Oldu mu?
Oldu. Şimdi
İyi. Şimdi bitti mi bu işlemde?
evet.
Tamam.
Normalde ben 3 renk karıştırıyorum. Sen tek renk yaptın. Tek renk de oluyor.
Buraya mı 3 renk? Buraya mı 3 renk?
Evet. Öyle yapanlar da var.
Oo.
2 renk, 3 renk. Ama sen tek renk yaptın.
Sen güzel sanatlar okusaydın bu kadar yapacağına.
Evet.
Ressam olurdun. Şimdi sıra neydi?
Şimdi sıra rimelde. Tabii ben sana bu konuda birazcık şeyim.
Güvenmiyor musun?
<laughs> Korkuyorum.
Rimel nereye?
<laughs> Rimel kirpiklere.
Kirpiğe mi?
Evet. O yüzden birazcık çevireceksin. Tamam. Her şeyi koklama. O böyle yap.
Bunlar şey gibi kokuyor ama böyle sanki çikolatalı tarzında bir şey gibi. Evet.
Evet.
Kirpiğine.
Evet.
Böyle böyle mi?
Evet.
Ama gözünü kapatıyorsun. Gözünü kapatırsan nasıl süreceğim?
Kapatmayacağım.
Aa, yaptım. Değil mi? Şu an oldu bence. Bu şu an böyle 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 yapayım mı?
Yap.
Gel. Bence şu an iyi gidiyorum ya. Yani çok çirkin bir şeye dönmedim.
Evet yani. <laughs> Evet.
Aç gözünü.
Bir erkeğe göre şu an iyi.
İyi. Nazar değdirdin. Bak burana. Heh. Tamam.
Buraya da mı yaptın?
Yok, güzeldi. Şu an bence bakayım. Yeterli.
Oldu mu?
Aa, ama buraya fazla gitti.
Büyük ihtimalle birleşti onlar.
Evet, birleşince
O yüzden şimdi ince uçlu var. O yüzden ben iki tane şey yapıyorum. İnce uçluyla da kirpiklerimi ayırıyorum.
kirpikleri ince uçlu. Böyle mi?
Evet. Yine aynı şekilde.
Tamam. Ne tuhaf işler bunlar. Bence şu an oldu. Aç gözünü. Evet, oldu bence. Ya sadece biraz fazla sürdüm bence yani.
Oldu mu?
Bak bir istersen şöyle.
Bakayım.
Biraz fazla sürdüm yani. Onu da ben bilmediğim için.
Bakalım. Bir de ben bir bakayım.
Nasıl?
Evet, olmuş.
Olmuş ama biraz fazla olmuş. Çok az fazla olmuş.
Hayır, aslında fazla olmamış.
İyi mi?
Evet, iyi.
Tamam. Şimdi sırada ne var?
Sadece gözümün altına birazcık şey olmuş.
İyi.
Tamam. Güzel.
Tamam. Güzel.
Evet.
Şimdi sırada ne var?
Şimdi de ruj süreceğiz.
Ruj.
Evet.
Bu mu?
Basma, al kırdım kırdım.
O parlatıcı.
Al. Ben sana basma dedim.
O parlatıcı.
Şundan. Şundan.
Ruj bu mu?
Evet. Bunda bak 5 renk var. İstersen renk seç.
Bu.
Gözüm yapıştı.
Bu.
Bu mu olsun? Tamam, o zaman direkt kapağı aç.
Bunu seçtim. 5 renk varmış. Bunun içinde nasıl 5 renk var?
Şöyle 5 renk var. Küçük küçük bunlar.
Böyle bir silgi vardı, küçükken kullanıyorduk.
Evet.
Bu mu? Tamam.
O renk mi olsun?
Bu renk değil. Bu renk. Evet, hayır. Bu. Bu.
Bu. O zaman çıkar şunları da.
Tamam.
Evet. Tamam, o renk.
Ruj.
Evet, sadece dudaklarıma.
Üst kısma.
Üst, alt ikisine de.
Sonra sen yapacaksın.
Evet, öyle yapacağım.
<laughs> Hadi.
<laughs> Dur. Evet, yap.
Ama bu işlem için gülmemen lazım galiba.
Tamam, gülmüyorum.
Tamam, gülme. Az mı süreceğim?
Sür, zaten o kendisi şey oluyor.
Tamam abi mi diyor? Nasıl kendisi şey oluyor?
<laughs> Hayır, zaten o hani nasıl diyeyim? Eşit, sadece her yere böyle sür. Oluyor.
İyi. Benden günah gitti. Ne oldu şimdi? Böyle oluyor mu? Sürdüm bence ya. Güzel sürdüm.
Oldu mu?
Bak bir.
Ben bir
Bak bir aynada. Bir şöyle bir göster.
<laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
Nasıl?
şu an <laughs> renklerin hiçbiri uyumlu değil.
Ya onu ben rastgele seçtim. Yapabileyim de önemli olan o.
Oldu bence.
Oldu mu?
Evet.
Tamam. Bunu da koy.
Tamam.
Köylü kızı gibi oldun şu an. Kafanda da o. Tamam, bu işlem de bitti.
Evet.
Şimdi sırada ne var?
Bu kadar.
Nasıl bu kadar?
Yapmadım.
İşlemler bu kadar mı?
Evet.
Bundan falan yok mu?
O parfüm.
Bu parfüm de sıkayım tam olsun.
<laughs> Dur.
Yeter mi?
Tamam.
Bir de şuraya sıkalım. Şimdi sen bu makyajla dışarı çıkar mısın?
Bu makyajla dışarı çıkmam.
Hayatta mı çıkmazsın?
<laughs> Hayır.
Mesela ben yaptım çok değerli desem yine de çıkmaz mısın?
Çıkmam.
Yine de çıkmazsın.
<laughs> Çıkmam.
Neden? Çok mu kötü?
Ya kötü değil ama şu çok renkli oldu.
Bir şuraya bir bak o zaman, bir şöyle bir.
Ben çok renkli kullanmıyorum.
Gözünü bir kapat, tam lense bir bak.
Bu çok yeşil olduğu için.
Çok yeşil.
Evet.
Senin istediğin renkleri yapsam şu an tutturur muydum?
Evet.
Çıkar mıydın öyle?
Evet.
Aa, o zaman
Yani normalde aslında her şey iyi güzel. Sadece farı tutturamadım.
renkler olmadı değil mi?
Aslında ruj da sorun değil. Çünkü kahverengi tonu yani iyi. Ama far yeşil.
Bence güzel ya. Güzel yaptım ilkini. Sen 10 üzerinden kaç puan veriyorsun bana?
Evet, 10 üzerinden bir tek.
Ama dürüstçe söyle.
Tamam.
Neyden puan kırıyorsan kır. Dürüstçe bir şey söyle.
Fardan kırıyorum.
Fardan mı?
<laughs> Evet.
Far hangisiydi?
Far yeşil olanlar.
Ha, yeşil. Renk ama renkten kırma. Sen benim nasıl yapmışım ona bak. Rengi ben rastgele seçtim yani, uyumlu.
Ama rastgele de seçmemen gerekiyor işte.
Ama bilemem ki, ben bayan kuaföründe çalışmıyorum yani. Ben sadece doğru yapmaya odakladım kendime.
Tamam.
Nereden bileyim ben renginin hangisiyle uyumlu olup olmadığını?
Yani sadece far, gerisi iyi.
10 üzerinden kaç?
10 üzerinden 8. <laughs>
8 mi? 2 puan var mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu kadardı işlem. Şimdi şöyle bir göster istersen.
Son olarak şöyle bir göstereyim.
Yani iyiydi bence. Değil mi?
Bence de iyiydi.
Yani iyi. 10 üzerinden 8 puan iyi.
Evet. 8. <laughs>
Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Evet.
Elimden geldiği kadar yapmaya çalıştım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Çünkü bunlar önemli bizim için.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.